Merhaba arkadaşlar, AyDu Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere altın sarısı renginde pırasa çorbası tarifi hazırladım. Üstelik bu çorba terbiyeli değil. Böyle sebzeleri, pırasayı haşlayıp blenderdan geçirip size servis ettim. Bakın rengi de çok güzel, tadı da bir o kadar lezzetli. Buyurun çorbamızın yapımına geçelim. Derince bir tencerenin içerisine böyle küçük boy bir adet soğanı yemeklik doğrayalım. Böyle gayet ince bir şekilde doğrayalım arkadaşlar. Pırasa çorbasında soğanın ne işi var demeyin. Gerçekten çok güzel lezzet veriyor. Mutlaka pırasa yemeklerinize soğanı doğrayın. Soğanın üzerine bir diş sarımsak doğrayalım. Sarımsağı da doğradıktan sonra tencereyi ocağın üzerine alalım. Üzerine zeytinyağı ilave edelim. Sıvı yağla da yapabilirsiniz ama ben zeytinyağlı hazırladım. Sebze yemeği olduğu için zeytinyağı kullandım. Soğanları güzel kavuralım. Soğan ve sarımsak kavrulduktan sonra küçük bir adet havucu rendenin ince tarafında rendeleyelim. İlave edelim. Böyle rengi çıkıp havuçlar yumuşayana kadar güzel kavuralım. Sonra üzerine tepeleme bir yemek kaşığı un ilave edelim. Bu şekilde güzel kavuralım. Böyle iki dakika falan kavuralım. Sonra kavurmuş olduğumuz havucun üzerine küçük bir adet patatesi küp şeklinde ve gayet ince olacak şekilde doğrayalım ve yine karıştıralım. Bu şekilde de bir, bir dakika falan kavuralım. Yemeği ne kadar kavurursanız o kadar lezzetli olur. üç adet pırasayı küçük olacak şekilde doğrayalım. Yemeğimizin üzerine ilave edelim. Pırasa çorbası olduğu için ben diğer sebzeleri azalttım, pırasayı çoğalttım arkadaşlar. Siz de bu şekilde deneyebilirsiniz. Bu şekilde çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim kesinlikle denemenizi. İsterseniz terbiyeli de yapabilirsiniz. Yumurta ve yoğurtla da terbiyesini yapıp üzerine ilave edebilirsiniz. Ben terbiyeli yapmadım, böyle sade yaptım. Pırasaları da bir dakika şöyle kavurduktan sonra üzerine ister kaynar ister soğuk olacak şekilde üzerine basacak şekilde istediğiniz miktarda suyunu ilave edelim ve çorbamızı kapağını kapatıp kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başladıktan sonra çorbamızı yarım saat kaynatalım.
İçerisinde un olduğu için taşma yapabiliyor arkadaşlar. Dikkatli olun, arada bir karıştırın. Ben yüksek ateşte kaynatmadım. Orta ateşte yarım saat çorbayı kaynattım. Bakın rengi bu kıvamda oluyor. Böyle sebzeler yumuşadıktan sonra blenderdan da geçirelim. İsterseniz taneli seviyorsanız blenderdan geçirmeyebilirsiniz. Ben böyle püre haline getirdim. Bu şekilde servis ettim. Ama dediğim gibi isterseniz blenderdan da geçirmeyebilirsiniz. Çocuklarınız pırasayı sevmiyorsa bu şekilde yapıp sebze çorbası diyerekten pırasa çorbasını içirebilirsiniz. Bol vitamin deposu, kış aylarının da vazgeçilmezi. Mutlaka bu çorbayı deneyin. Çorbayı blenderdan geçirdikten sonra üzerine böyle yarım tatlı kaşığı kadar karabiber, bir buçuk tatlı kaşığı kırmızı toz biber, üzerine yeteri kadar tuz ve bir buçuk tatlı kaşığı kuru maydanoz ilave ettim. Kuru maydanoz elinizde yoksa biraz kuru nane de ilave edebilirsiniz. Sonra baharatları şöyle çorbamıza yedirelim. Ben çırpıcıyla çırptım. Güzel yedirdim. Sonra istediğiniz zaman çorbayı servis edebilirsiniz. Çok lezzetli bir çorba arkadaşlar. Hem rengi hem kıvamı çok güzel oldu. Bu çorbaya bu rengi vermesi için ekstradan baharat kullanmadım arkadaşlar. Havuç, patates ve pırasanın verdiği doğal rengi bu. Böyle altın sarısı bir çorba oldu. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bakın size kıvamını da göstereyim. Kıvamı da gayet güzel. Daha katı seviyorsanız bir yemek kaşığı unu bir buçuk yemek kaşığı un olarak ilave edebilirsiniz. Dediğim gibi benim bu verdiğim ölçülerde kıvamı çok güzel oldu. Çorbam servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.